Merhabalar. Geçen günlerde Şapka Koçluk Akademisi olarak I C F'in yani Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun Level iki dediğimiz, e, akreditasyonunu aldığımızı duyurduk. Bu duyurunun ardından sizlerden pek çok soru aldık. Hem yeni bir koçluk eğitimine başlamayı düşünenler hem de halihazırda bir eğitimi tamamlamış olanlar haklı olarak bu eğitim bir şeyin devamı mı, Level iki ne demek, Level iki olunca farklı bir şey mi oluyor gibi bir sürü sorular sordunuz. Biz de bunlara tek tek yanıt vermek yerine video serisiyle hem eğer bir eğitim araştırıyorsanız veya herhangi bir kurumdan koçluk eğitimi aldıysanız bundan sonra sizi neler bekliyor bununla ilgili, e, yeni güncellemeler doğrultusunda bilgi vermek istedik. Evet, Uluslararası Koçluk Federasyonu, e, bildiğiniz gibi, e, kendi seçtiği ya da belli bir yolculuktan geçen ve onun istediği, e, onun beklentilerini karşılayan kurumları, e, I C F'in e, etik kodları ve yetkinlik setleri doğrultusunda eğitim veriyor diye akredite ediyor. Şapka Koçluk Akademisi'nin Özgün Koçluk Diploma Programı da bunlardan bir tanesiydi. Eğer I C F'in sayfasına girerseniz Türkiye'deki akredite koçluk eğitim programlarını görebilirsiniz. Akredite eğitim programının altını biraz daha çizmek istiyorum. Bu şu demek, e, uluslararası koçluk standartlarına uygun, onun etiğini, koçluk duruşunu ve temel becerilerini benimsemiş ve buna uygun eğitim verdiği, buna uygun olarak mezunlarını değerlendir-, değerlendirdiği Koçluk Federasyonu tarafından tanınmış kurum demek. Dolayısıyla bunu zaten yıllardır yapıyordu I C F. E, ancak buradan mezunlar farklı ünvanlar alıyorlardı ve bunu global olarak da biraz kafa karışıklığına yol açtığını fark ettiği için sistemi basitleştirmeye gitmiş. Level bir, Level iki ve Level üç olarak e, asıl öğrencileri belki çok da ilgilendirmeyen, daha çok biz eğitim kurumlarını ilgilendiren bir ayrıma gitti I C F. Bunun öğrenci tarafında sizin için bağlayıcılığıysa şu: hangi seviye akredite kurumdan mezun olduğunuz, ünvanlanma yolculuğunuzda nasıl bir prosedürden geçmeniz gerektiğini belirleyecek. Eğer, e, Özgün Koçluk Diploma Programı gibi Level ikiden mezun olursanız, e, ünvanlanma sürecinde sadece kurumla yani bizimle muhatap olmanız yeterli olacak. yüz yirmi beş saatlik koçluk programını tamamladıktan sonra on saatlik birebir mentörlüğünüzü alıp, iki tane kayıt yapıp, iki tane oturum kaydı alıp, bunların transkriptlerini ve mentörünüzle birlikte çalışıp bunun onayını aldıktan sonra, e, güzel kısım burası, direkt P C C ünvanına yani Professional Certified Coach profesyonel akredite koçluk unvanına başvurabiliyorsunuz. Bundan önce farklı yerlerden eğitimler toplamak, farklı süreçler vardı. Level iki olmanın getirdiği en büyük yenilik bu. Peki ben başka bir yerden temel koçluğu aldım. Şimdi e, şapka gibi Level iki herhangi bir kurumdan alamayacak mıyım? Elbette bizden de C C E programı dahilinde, ki bu da I C F'in bir başka ünvanlama şekli ya da akredite etme şekli diyelim, kredilendirme şekli, gene tamamlayabilir, gene mentörlük sürecinizi alıp gene, e, ünvana başvurabilirsiniz. Bütün bunların detayları I C F'in sayfasında olduğu için, e, burada daha fazla altını çizmek istemiyorum. Ancak sorularınız olursa bizimle paylaşırsanız mutlaka linklerini size atarız. Bu noktada vurgulamak istediğim şey aslında hangi ün-, kurumdan eğitim aldığınızdan ziyade bütün bu programın gerisindeki felsefe. O da benim gibi uzun zamandır koçluk mesleğiyle uğraşan ve buna gönül vermişler için çok sevindirici haber olan mesleğin kriterlerinin belirlenmiş olması. Koçluk mesleği, tırnak içinde söylüyorum, meslek olarak ülkemizde de kabul olalı epey zaman oldu. Ancak bir işin meslek olarak tanımlanabilmesi için hem yetkinlik setlerinin hem de davranış göstergelerinin belirlenmesi gerekiyordu ki bunu I C F iki bin yirmi ikinin sonunda global olarak eğitimleriyle tamamladı. Ben de bu, e, eğitimde katılanların koçluk becerisini değerlendiren bir assessor eğitimi, değerlendirici eğitimini tamamlamış bir P C C koç olarak karşınızda bulunuyorum ve e, sevinerek, mutlulukla diyebilirim ki artık koçluk mesleği, e, Uluslararası Koçluk Federasyonu tarafından tanınmış ve tanımlanmış sekiz tane temel yetkinliğe ve bu sekiz temel yetkinliğin otuz yedi tane temel davranış göstergesine dayandırılıyor. Bu da ne demek? Bu da şu demek. İstersek koçluk eğitimi alacak kişi olalım. İsterse koçluk hizmeti alacak kişi olalım. E, veya istersek hali hazırda uzun zamandır koçluk yapıyor olalım. Artık hem başarımızın, hem performansımızın, hem de yetkinliğimizin kriterleri ve göstergeleri hem de uluslararası bir şekilde tanımlanmış durumda. otuz yedi tane gösterge demek bir koçluk oturumunda koçtan beklenmesi gereken, koçun duruş olarak ortaya koyması gereken otuz yedi tane kriter demek. Elbette kırk elli dakikalık bir oturumda bunun hepsini gözlemeyi beklemiyoruz. Ancak ana çerçevede bunu beklediğini I C F harika bir şekilde ortaya koymuş durumda. Dolayısıyla Level iki olmak demek. E, tüm öğrencilerine, tüm katılımcılara bu sekiz tane temel yetkinliğin altını çize çize vermiş olmak, bunu otuz yedi göstergesini çok iyi anlatmış olmak, yüz yirmi beş saat eğitimi tamamlamış ve on saat mentörlüğünü almış tüm öğrencilerin performanslarını değerlendirmiş olmak, bu göstergelere dahil onlara, e, assessment raporlarını vermiş olmak ve P C C yolculuğunda onlara yol arkadaşlığı yapmış olmak demek.